Bugün Minecraft köyümüzde siz yokken evler yaptık. Bak ben size göstereyim. Bizim ağaç evi de biraz geliştirdik. Göstereceğim. Bak uçan evimiz var bir tane arkadaşlar.
Burada.
Burada kaldım, yardım et. Ne? Ne? Nereye? Hani? Buradaki evi mi? Arkadaşlar burada bir evimiz var bakın. Uçan ev. Bekleyin bir dakika. Evet.
Aga beni takip etsene.
Gece oldu oğlum.
Aga bir takip et.
Neredesin ha?
Arkadaşlar balon yaptım şuraya.
Aynen.
Ondan sonra bir karakol yapıyorum.
Hala yapmaya devam ediyorum.
Buraya
Tamam mı kanka, eve gidelim.
Sonra gösterelim.
Ağrı göstereyim, bekle ben.
İçeri gidelim.
Kanka sabah daha güzel görünür ya. Sabah daha güzel görünür. Gece görünmüyor.
Tamam. Tamam eve git, eve git.
Bir dakika arkadaşlar. Durdurdum. Evet arkadaşlar. Dur bir şey göstereceğim. Bak. Benim bir tane buram var. Buradan buraya iniyoruz. Buradan buraya da inebiliyoruz. İnsene.
Gel arkadaşlar buraya gel.
Nereye?
Yatak. Buranın odası. Arkadaşlar
Buradan nasıl çık? <laughs> Kanka balkondan ineceğiz gel.
ha.
Lan ben yaratıcı moddaymışım. Fark etmedim. 2 saattir ben hayatta kalma modunda sanıyordum kendimi.
Bak.
Suya atlayabilir miyiz?
Arkadaşlar biliyorum.
Suya atla! Ya ben boşuna mı atladım? Niye gösterdim?
Benim odaya.
Aga senin odayı gördük. Senin odan dışarıdan bakılır aşağı.
Gel bir şey göstereceğim.
Ya geliyor geliyor.
Arkadaşlar aşağıdan giderseniz.
Ya hayır, geri çıkamıyoruz.
Arkadaşlar bak gel gel gel.
Orada boku var. Kömür koydu, bok diyor. Hadi ya in ya. Benim karakter şurada inmiyor. Yavaş iniyor.
Ben buraya bir su koy. Ben buraya bir şey.
Kanka maşallah 40 dakika 40 saat iniyoruz. Buranın ışığı nerede? Işık koy. Seni döveceğim artık ya.
Bunlar gelebilir. Kapat oğlu onu gene.
Bakın o altında kömür. Piç. Suyum yok ki. Suyum var ki benim.
Bu manyak.
Manyak. Mal bir tane daha çıkış var buradan. Gerizekalı. Buranın dışarısına yanlışlıkla çıkış yapmışım. Arkadaşlar bu arada bak bunun yok bu uçan ev. Mü mü?
Ne?
Oğlum
Evet havlayacak. Havlaşın. Arkadaşlar şuralarda çit var. Yarısını ben ördüm. Ördüm. Arkadaşlar her yer boralı odun köye bir. Bak burada ağır. Ahır. 10 tane evi ben yaptım. Bu da 4, 5'ini 5, 6 falan yaptı. Kanka biz burada bu yerini gösterdik mi? Vurma piç.
sen niye burada?
Aynen. Çok da o kılıcı sana ben verdim. O kılıcı götüne sokarım.
Sok lan.
Ben senin he yeşilli olan benimdi değil mi?
Ben niye satayım lan? Ölümsüzlük totemim var lan. Hayırdır lan?
Game mode'dan almış.
Yok lan şey verdi. Öcüyü öldürdüm.
Aynen öcü.
Nerede?
Arkadaş ananı suyumu alırsan seni döverim.
Beni OP yap. Operatör versene lan bana.
Operatör. Yok. Arkadaş sen zaten köydesin. Ben seni niye kendime ışınlanayım?
Operatör yap beni operatör.
Ananı Ne?
Operatör yap beni.
Nasıl yapılıyor?
Ya ver bilgin yok.
Ya bir dur ya.
Ananı
<laughs> Mal. Gerçek hayatta yere düştü.
<laughs> Oğlum ne bileyim.
Aldım suyumu. Kesinlikle tekte yaptım. Kanka buradan atlayarak yere su koyabilir misin? Bak o kılıcı ben sana verdim.
Ver lan yaparım. Ver lan.
Su yok mu sende?
Yok lan ver lan.
Vereceksin ama geri.
Tamam oldu.
Al hadi.
<laughs>
Geliyorum. Geliyorum. Bekle geliyorum.
Işınlama yerini de bilmiyor ki manyak.
Işınlanacağım sana. Ne dedin?
Bu kovanın ucu sana girer.
Neredesin kanka sen?
Aşağıya ineceğim.
Yukarıya gel. Sana kapı vereceğim. Neredesin la sen?
Ben etrafa ışık dizeceğim bundan sonra kendime.
Neredesin kanka sen? Bir gelsene sana şey vereceğim mesela ışık. Bir gel sana meşale vereceğim.
Ben de yanında.
Bak, bak elimde meşale var. İstersen yanıma gel. Bak gel elimde var bak. Gördün mü? Ya.
Oğlum bende ölümsüzlük totemi var lan, hayırdır?
Piç.
Yat aşağı.
Hadi.